Evet bayanlar baylar, JOAK kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Gold Rush oyununu oynayacağız. Çok eski bir oyun ama benim sevdiğim oyunlardan biri. Simülasyon oyun tarzı bir şey. Böyle bol bol sizlerle beraber altın arayacağız. Altın işleteceğiz. Altınları, bulduğumuz altınları satacağız. Ekipmanlarımızı geliştireceğiz. Sonra yeni yerler satın alacağız ve oralarda altın aramaya devam edeceğiz. Yeni araziler satın alarak. Uzun bir yolculuğa çıkacağız bu oyunla beraber, sizlerle beraber. Umarım bu serinin sonuna kadar benimle beraber olursunuz diyorum. Yeni oyuna başlamadan önce ayarları ayarlanmıştım ama ses seviyesi sanki iyi seviyelerde. Yine oyun içinde bakarız. Ses çok yüksek gelirse kısarız. Az gelirse de yükseltiriz. Evet. Yeni oyuna, bu altın madenciliği oyununa başlayalım. Şimdi kolay mod var. 1 dolar modu açık diyor. Her şey 1 dolar yani demek istiyor. Normal lider başkalarıyla rekabet edin. Online mod var mı bunda? Ben yok diye biliyorum ama. Nasıl bir şey? Yenilemesi ve ilgilenen herkesin kazanma şansını edebilmesi düzenli olarak sıfırlanacaktır. Sıfırlanmadan oyunda oyuncuda liderlik panosu modu etkin olmayan normal. Şimdilik biz normal modda başlayalım. Evet, normal mod diyelim. Eğitici oynayarak altın peşinde oyununuzu nasıl oynayacağınızı öğrenmek ister misiniz? Hayır diyelim. Evet. Güçlü mıknatıslar kullanmadan manyetiti çıkaramazsın. Bu nedenle manyetiti diğerlerinden ayırmak ve onları iki ayrı kovaya koymak için manyetit ayırıcıya ihtiyacın var diyor. Tavsiyeyi değiştirmek için sol ve sağ kullan. Sol ve sağ mı kullanayım? İnsanlar tarafından oraya geçtik, tamam. Sezon sonu kova temizliği. Artık altını tutmak yok. Bundan böyle altını sezon aralıklarında kovalarda ve maden paspaslarında tutamayacaksınız. Temizlemeniz gerekecek. Aksi takdirde don sırasında kovalarda sakladığınız veya paspaslarda bulunan tüm altınlar %15 kayıp ile otomatik olarak yıkanacak. Bunun önüne geçmek için elle yıkamanız gerekiyor. Önemli. Otomatik olarak yıkanan altın sezonluk altın panosuna eklenmeyecek. Bu liderlik panosunun asıl amacı demiş. Tamam dedik ve anda çok hızlı.
Tamam dedik. Tamam, rehberler buradaymış. Geri döndük. Fare ayarını yapmamız lazım. Fare ayarı bayağı kontrollerde. Z kontrolleri göster. O değil, tamam. Ayarlar, kontroller. Fare hassasiyetini biraz düşürmemiz lazım. Şöyle 40 seviyelerine. Bunu da yine 40 seviyelerine düşürelim. Uygula diyelim. Bir bakalım nasıl oldu. Yine hızlı. Yeniden ayarlar. 34, tamam. Biraz daha iyi gibi sanki. Ama biraz daha düşürelim. Çok hızlı yani faremiz. Neden bu kadar hızlı bilemedim. 28'e getirdim. Daha ne yapayım bilemedim ya. Şöyle bakalım. Biraz daha düşürebiliriz. Şöyle düşür, düşür, düşür. Uygula. Aynen, biraz daha iyi gibi, tamam. Şimdi haritamıza bakalım. Biz bu biz miyiz? Oyuncu, evet bu biziz. Bu dolar işareti Wood Gordon Bankası demiş. Petrol ofisi. Biz nereye gideceğiz abi? Ha, şuraya mı gideceğiz? Bak haritamız da bayağı geniş ha. Buralarda kazılar yapacağız. Gir bakalım. Nereye gideceğiz abi? Oyunda bir şey yok mu yani? Motoru çalıştırın. Çalıştırdık. Tamam. Niye geri stop etti lan bu? Çalış lan. Tamam. 450 dolarımız var. Ne yapacağız abi? El freni mi? Tamam, el freni de çektik. Nereye gideceğiz? Bura kapalı. Bura kapalı. Dur lan, kayıyor araba ha. Bu niye takıldı şimdi? Ha. Evet, oyunda optimasyon sorunları oldukça halen devam etmekte. Bu kadar. Şu şeyi değiştirebiliyoruz mu görüntüyü? Dur, el frenini çek abi. Hah, tamam. Böyle iyi gibi. Şimdi nereye gideceğiz? Önemli olan o. Dur, dur bakalım burada bir. Biz neredeyiz? Buradayız. Buradan malzeme alacağız herhalde.
Bankaya gidelim, bir kredi çekelim. Ne diyorsunuz? Şimdi bankaya gidelim. Bir kredi çekelim. Biz nereye gideceğiz? Sola. Abi. Şuradan mazotumuzu da bir alalım. Dur lan yavaş oğlum yavaş. Bu ne lan? Çok hızlı gidiyor abi bu. Yanaşmamız mı lazım yani? Tamam dur. X. Dur. Bunda inerek mi dolduruyoruz? Ne yapıyoruz? Nerede lan bunun mazot yeri? Hah burada. Fulle abi. 115 mi? Oha dur lan. Oğlum tüh. Neyse 20 50 58 dolar doldur abi yakıtı. Güzel. Tamam çabuk doldurdun ya. Oğlum burada da mı enflasyon yüksek? Ne böyle? Alaska'da da enflasyon yüksek herhalde. Tamam. Neredeyiz abi? Az kalmış. Bankaya gidelim bakalım. Yalnız bu niye bu kadar çok takılıyor ya? Bankaya geçtik mi? Ne yaptık? Yok. Selamun aleyküm millet. Ne yapıyorsunuz ya? Banka burada. Arabayı buraya bırakacağım. Çalışsın bu araba burada. Şimdi parsellerde en fazla makine 1-1 diyor. Hemen al. 60 bin dolar. Dur şimdi. Krediler. Hisse senedi. Altın küçeler. Hisse senedi. Krediler. Kredi miktarı. Bu kadar mı kredi veriyor? 1200 dolar mı sadece? Abi taksit sayısını düşüreceğiz. Günlük ödemeyi azaltacağız. 24 toplam vade 24 ay 124 dolar. Faize bak ya, bu nedir böyle? %147 ne lan? Kredi al. Daha alabiliyoruz mu? Yok. Biz bu parselleri de alamıyoruz. Ne yapacağız? Nerede altın? Altınları nasıl alacağız şimdi biz?
1500 dolarımız var, şuna bak ya. Şimdi oğlum ne ses geliyor lan? Şu ev neymiş abi? Malzeme dükkanına gidelim. Şura malzeme dükkanı değil mi zaten? Yok, bura değilmiş. Şura malzeme dükkanı herhalde. Selamun aleyküm, ben geldim dostum. Malzemem var mı ya? Bir arabaya biraz bir... Dur araba mazot bitmesin abi, dur. Dur kapat. Motoru kapat. Mazot bitmesin, dur. Şimdi bize kova... Ah, kova burada var gibi. Kova. Bir, iki tane yeter değil mi? Ekle. Tamam. Kürek var mı? Küreğimiz var mı bizim? Şimdi kovadan başka neye ihtiyacımız var? Ha, şunlardan lazım herhalde. Madem... Oha, 302 dolar ne lan? Bu ne? Maden ızgarası. Taşınabilir 50 dolar. 100 dolar. Şundan alalım bir tane. Bir tane. Ekle. Tamam. Aydınlatmaya gerek yok şu an. Tamam. Evet arkadaşlar, hemen hızlıca altın kazacağımız, yani altın bulacağımız araziye geldik. Malzemelerimizi aldık. Arabayı şöyle bir çekelim baba. Stop et. Yerimiz burası. Burada altın arayacağız. Bakalım bulabilecek miyiz? Şimdi şöyle bir göreve bakıyoruz. Su kaynağı olan yere geldik. Hop, bankı kuracağız. Önce şunu bir al. Tamam. Bunu kurduk. Sonra bunu bir al. Bunu da kurduk. Sonra paspası al. Paspas 1. Paspas 2. Şimdi kovalarımızı alalım. Getirelim buraya. Sonra buraya Şimdi şu kovanın birine su dolduralım. Tamam. Suyumuz hazır. Kovamız hazır. Koy baba bunu da. Şimdi küreği elimize aldık. Doldur. Dolduğunu nereden görüyor? Oradan görüyoruz. Bakalım bize altın verecek mi burası? %44. Kaç oldu? 78. Aha, şanslısınız diyor. Ne ara bulduk lan? Sakla dedim. 20 gram mı bulduk? Güzel. Tamam. %100. Şimdik. Altınlar çıkıyor herhalde. Bakalım. Bu bir dolduralım. Bir kürek daha dolduralım. Çünkü daha kum var. Bir kürek bir daha dolduralım. Dur lan. Sonra şunları temizlememiz için şuraya bir koyduk. %9, %9 diyor. O zaman şöyle yapacağız. Şuna doldurabiliyor muyum acaba ya? Hiç uğraşmıyor. Koy bakayım şuraya. Çok iyi. Ne kadar? %33 mü koyuyor? O zaman hiç. Al abi küreye gel. Bulacağız. Bunu bulacağız. 17 gram daha bulmuşuz. Baba altın buluyoruz şu an. Tamam. Suyu ver abi. Boşalt. Getir, doldur. Şöyle boşalt. Doldur.
Boşalt. %18. Daha var. Daha koyacağız. Bunu dolduracağız aga. Bugün zengin olmamız lazım. Görev çektik. Bugün biraz doldurmamız lazım burayı. Evet arkadaşlar. Biraz kazdık. %45 seviyelerine geldi buralar. Bakın bir şeyler parlıyor gibi sanki. Bakın burada altınlar var. Görüyor musunuz? Bunları şimdi nasıl alacağız? Hemen öğrenelim. Tamam, bunları yaptık. En sonda çadıra gideceğiz diyor. Paspasları alıp evet, çadıra git. Çadır nerede abi? Çadır şuradaydı. Selam, ben geldim. Tava al bakalım. Tavayı koyduk. Sonra ne yapıyorduk? Büyük kase mi? Büyük kase de mi var abi? Büyük kaseyi de aldık. Yanmayalım, aman dikkat. Neredeydik lan? Buradaydık. Büyük kaseyi de buraya koyduk. Şimdi kovayla ben olayı anlamadım. Ne demek istiyor burada? Şimdi yıkama sistemi. Altın madenciliğin temelleri diyor. Kova artı su artı paspası buna koyuyorsun. Önce şuna bir su koyuyorsun abi. Nerede? Evet, suyu buna koyamıyoruz. Pardon. Şimdik. He. Kova artı su artı paspas. Paspası al abi. Koy bakalım. Batır. Batır. Biraz daha batır. Tamam. Bunu da ver abi. Tamam. Aman dökmeyelim abi. Sonra bunu alıyoruz. Buna. Tabii buna biraz su koyacağız. Susuz olmaz. Suyu neye koyacağız ya?
Bir dakika dur. Allah! Ulan gitti altınlar. Allah! Ulan gitti altınlarım. Neyse biraz daha var mı? Biraz daha var. Şimdi kaldır. Aha altın buldum. Bunları nasıl alacağım abi? Aman gitmesin, dur geri. Bunları nasıl alıyoruz abi? Tamam, sağa sola falan derken altın alma modu düğmesine basın. Ulan oğlum altın alma modu düğmesi hangisi? Yapma. Hah. Güzel. Altın toplama modu. Tamam. Al abi. 1 2. Oo, orada büyük bir şey. Tamam. Bir daha bunu bir daha batıralım abi. Var mı bakalım bir şey? Yok gibi, dök gitsin. Var mı? Yok abi, dök. Tamam. Bunu buraya koydum. Var mı içinde altın daha? Yok. O 106 gramımız oldu. Bence gayet güzel abi. Biraz da kazdık burayı. Kazmaya devam edeceğiz şimdilik. Bunlar burada kalsın.
Altın bulacağız böyle buradan. Az da nehirden bence altın arasak iyi olacak. Önce burayı kazacağız arkadaşlar. Ondan sonra asıl madencilik nerede biliyorsunuz mu? Bakın. Burada zaten her şey hazır gibi. Buraları hep yerleştireceğiz. Buraya kepçeyle gideceğiz abi. Bak kocaman alan. Burada ne altın var biliyor musun? Külçe külçe altın bulacağız buradan. Burayı kepçeyle delik deşik edeceğiz. Bayağı da büyükmüş ha. Buran bitmez ki lan bura. Vallahi. Burayı var ya bitirene kadar. Oho. Evet arkadaşlar. Bu bölüm şimdilik bu kadardı ilk bölüm. Bir sonraki bölümde altın aramaya devam edeceğiz. Beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Videodan çıkmadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenip ve videolarımı yorum yaparsanız çok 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 beğeneceğim. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. İyi seyirler diliyorum.